Hadi devam devam, tren bozulmasın hadi.
Düştü.
Yürüyün bakayım.
Tren düştü.
Hadi Zeren yürü.
Hadi oyun tamam. Önden gitsin Düşersiniz ha. Yataklara yerleş.
Allah benim kızım düştü ya.
Ben de düştüm.
Sonra hepsi düştü ya. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Tren devam. Çuf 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 çuf.
Yanına çektim. Çok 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 çok.
Allah be Allah, tren çıkmıyor yukarı ya. Tren yokuşta kaldı ya. Hadi kız cadı.
Yürü.
Defne cadısı hadi.
Ben çıktım. Hadi tren devam.
Hadi devam devam, benim aşkıma bak, benim aşkıma ya. Çuf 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 hadi. Bakın bakayım, bakın kameraya bakın. Trenciler. Trenciler bakın. Eloş.
Olamaz.
Hadi devam yukarı. Durmak yok. Hadi trenci başları devam. Hadi.
Kıyafetimi tut.
Çuf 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 devam. Allah. Dur. Defne düştü, terliğini giysin. Allah seni, çok kötü düştü ya. Eloş. Eloş.
Korkak.
Allah seni ya. Lan bırak tavuğu şerefsiz. Şerefsiz bırak lan tavuğu.
Gelme, gelirse kafana taş atarım. Sen de sıra halinde yürü. Burada kırıla kırıla yürü.
Eloş bana bakar mısın? Kameraya bakar mısınız Elif Hanım? Şu maskeyi çıkarır mısınız? Koronavirüs için çıkarır mısınız şu maskeyi?
Korona yok, çıkar şunu. Hadi.
Çuf çuf tren geliyor. Çuf çuf tren geliyor.
Böyle böyle kırıla kırıla yürüyor.
Çok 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 çok.
Yavaş lan dana. Yavaş lan şerefsiz.
Küçücük civcivler.
Bırak lan. Lan şerefsiz. Oğlum çocuklar düşüreceğim.
Gözüne bak gözüne.
Bırak <laughs> şerefsiz ya. Eloş gel aşkım gel.
Bundan korkuyor.
He?
Bundan korkuyor.
Dana. Bırak bırak. Gel kuşum gel. Gel babasının aslan kızı gel. Bırak lan şerefsiz. Çocukları düşürüyorsun lan.
Korkuyor.
Şerefsiz.
Korkmasınlar o zaman.
Bir şerefsiz görün şerefsiz.
Gelin lan.
Bırak lan.
Ver şunu bana.
Gelin hadi.
Eyvah nereye?
Elif ya Zeren bırak, korkuyor kızım. Bırakın hayvanları bırakın.
Zeren gel.
Hayvanları bırakın. Elif Hanım, Elif Hanım.
Koş.
Kameraya bakar mısınız?
Elif Hanım sana yeni tavuk aldım. Ben gideceğim.
Elif Hanım.
Ben eve gideceğim.
Eve mi gideceksin? Kendi evine mi gideceksin? Hangi eve gideceksin? Kümese gitmek ister misin? Senin evin bundan sonra orası.
Kümese gitmeyeceğim.
Kümeste yaşamak ister misin bundan sonra?
Biraz oyun oynayak parkta Elif.
Hadi parka gidin bakayım. Çocuk parkına. Yallah. Yallah çocuk parkına.
Hadi çok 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 çok.
Haydi. Manyak ya manyak. Manyak manyak. Kara tavuğu almış, kara tavuk.
Ve Elif sana yeni hediyem olsun.
Şerefsiz ya. Bırak lan.
Elif tavuktan korkacak ne var ki? Babam bir çok...
Hadi hadi şeye gidiyoruz. Çocuk parkına gidiyoruz. Paşazade'nin önünden geçiyoruz.
Babam gidiyor benim çünkü. Trenciler koşun.
Gel kuşum gel.
Anne gidiyor. Trenciler koşun hemen. Koş. Tren koptu. Değil mi? Baba.
Yola civcivler.
Ne dedin aşkım?
Ben ve Defne eve gideceğiz.
Hadi gidelim hadi.
Hayır. Şimdi seni yiyecek abi paşa. Lokma da yiyecek abi.
Paşa yemez. Paşa çocukları sever. Baykuş.
Az sonra parka gel tamam mı? Zeynep gile mi
Bekleyin dur.
gilemez?
Birlikte geçeceğiz karşıya.
Ben Zeynep ablam bile gidiyorum.
Hadi karşıya parka.
Ben Defne gidelim.
Hadi parka, hadi parka.
Parka
Koşun bakayım, koşun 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 koşun.
Ben kaydırağa kalktım. Yok, gitmeyeceğim. Ama sonra ne? Bu tane.